Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'nın e, çekimleri, hazırlıkları son sürat devam ediyor ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Hazal Subaşı'nın şimdi ise makyajı yapılıyor. Çok güzel bir şekilde dizinin çekimlerine hazırlanıyor ve sahnelerin çok heyecanlı ve güzel olacağını e, söylemişler ve biz de sabırsızlıkla artık izleyicileri e, dizinin tanıtımlarının paylaşılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, sizlerle e, diziden gelen son haberleri, yeni haberleri paylaşmaya devam edeceğiz ve biz de çok heyecanlıyız, çok da sabırsızlanıyoruz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Videomu izlediğiniz için teşekkür